Herkese merhaba. Bu videoda koşula bağlı toplama işlemi gerçekleştireceğiz. Sol tarafta görmüş olduğunuz iki sütunluk tablom, ürün tablom. Burada bulunan ürünler buradaki beş ürünün anlık olarak listelenmiş ve e, satış adedi anlık olarak girilmiş şeklidir. Benim istediğim toplam satışları buraya ürüne göre getirebilmek. Yani burada çorap on üç adet satılmış. Burada yirmi adet satılmış. Toplam otuz üç eder. Toplam satışı buraya otuz üç olarak yazdırsın. Ve buna bağlı toplam kazancımızı anında hesaplasın. Ve aynı zamanda bir de şöyle bir şey yapsın. Örnek olarak buraya yeni bir ürün girildiğinde ve satış adedi girildiğinde buraya da bunu getirsin. Ben burada tabi ad kutusunda satışlar ve ürünler olarak daha önce iki tane ad tanımladım. İsterseniz şuradan ad yöneticisinden bunları silerek başlayalım. Şimdi yeniden bu adları düzenleyelim. A üçten şöyle A iki yüze kadar seçim yapalım. Ve burayı ürünler olarak düzenleyelim. Aynı şekilde burayı da B üçten B iki yüze kadar seçelim. Buranın adını da satışlar olarak düzenleyelim. Şimdi işlemi gerçekleştirmek üzere toplam satış kısmına geldiğimde e, öncelikle topla, ardından da eğer formüllerini iç içe kullanacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Eşittir. Topla dedikten sonra sayı birdeyken eğer diyorum. Mantıksal sınamam şöyle olacak. Buradaki ürünler adımı bu listeyi seçiyorum. Eşittir deyip nereye eşitleyeceğim bunu? G üç hücreme, yani ürün tablomdaki ilk ürünüme eşittir. Diyorum ki eğer ürünler, ürünlerden herhangi biri buradaki ürüne eşitse, eğer eşitse ne yapacak? Satışlar kısmına gidecek ve uygun olan, yani seçili olan ürünün toplam satış adedini buraya yazdıracak. Eğer yanlışsa kısmına bir şey yazmıyorum. Yazabilirim ama yazmayalım. Parantezi kapatıyorum. Şimdi burada önemli olan husus şu. Bu bir dizi işlemi olduğu için bunu Enter'la onaylamayacağız. C T R L, Shift ve Enter'a aynı anda basarak bir tane e, burada parantez eksik koyduğumuz için Excel bunu düzeltiyor. Evet dedim. Bakın toplam satışlarım buraya düzgün bir şekilde geldi. Tutup aşağı çektiğimde de diğer satışlarımın buraya güzel bir şekilde geldiğini görüyorum. Şimdi bakın formül çubuğunda burada e, süslü parantezlerin olduğunu görüyoruz başta ve sonda. Bu da bunun bir dize işlemi olduğunu gösteriyor. Şimdi burayı test etmek için isterseniz çoraptan on adet eksiltelim. Enter'a bastığımda yetmiş sekiz olan toplam satışın altmış sekize düştüğünü görüyoruz. Bir de şu aşağıya yeni bir giriş yapalım. Mendil satılmış olsun. dört adet mendil satılmış olsun. Şimdi Enter'a basmadan önce yukarı çıkalım. Mendilin kaç tane olduğunu görelim. Evet, on sekiz adet mendil var. Enter'a basıyoruz. Ve mendilin yirmi iki adet olduğunu görüyoruz. Toplam kazancı hesaplamak zaten bundan sonra çok basit. Toplam satış çarpı birim fiyat dersek bu satışlardan toplam ne kadar kazanç elde ettiğimizi kolayca bulabiliyoruz. Tutup aşağı çektiğimizde de aynı şekilde toplam kazancımızın, kazançlarımızın ne kadar olduğunu bulabiliyoruz. Aynı zamanda bu toplam kazancın da toplamını, yani genel toplamını almak için de isterseniz şuradan otomatik toplam kısmına bir kere tıklayıp Enter'a basarsanız genel toplamı da buradan alabilirsiniz. Ve şöyle isterseniz yana da çekelim bunu. Şuradan tabi sıfırlarımızı da gönderelim. yüz elli beş adet toplam satışımız ve bu satışlardan dört bin beş yüz yetmiş bir lirada toplam kazancımız olduğunu görmüş olduk.
İsterseniz toplam satışın bir de sağlamasını bulalım. Sağlamasıyla neyi kastediyorum? Tabii ki e-topla işlemini kastediyorum. Tabii e-topla işlemi bu formüle göre, daha doğrusu bu yola göre biraz daha uzun sürüyor. Şöyle ki ben buraya e-topla yazıyorum. Aralık olarak bu aralığı seçiyorum. Ya da isterseniz ürünler diyelim. Ölçüt olarak çorabı seçeceğim. Noktalı virgül. Toplam aralığı olarak da satışları seçeceğim. Şimdi Enter'a bastığımda bakın buraya değerlerimin geldiğini görüyoruz. Şimdi tutup böyle aşağı doğru çektiğimde hepsinin altmış sekiz geldiğini gördüm. Tabii bunu farklı yollarla e, değiştirebiliriz. Biz biraz uzunundan devam edelim. Hem e-topla formülünü bir hatırlamış olalım. Çorabı silip takım elbise yazdım. Yine burada çorabı silip mendil yazdım. Aynı şekilde buraya da kot pantolon yazdım. Buraya da kumaş pantolon yazdım. Gördüğünüz gibi değerler aynı sonucu veriyor. Ama sizin de fark ettiğiniz gibi topla ve eğer formüllerini koşula bağlı toplama işleminde daha kolay bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.